Sinan abi sadece...
Buyurun hocam.
Evet. Merhaba beyler.
Bu arada lider Fenerbahçe'nin hocam an itibariyle rakipleriyle arasındaki puan farkı Ahmet hocam.
Hoş geldin hocam.
<clears throat> Başakşehir'le 5, Galatasaray'la 5, Demirspor'la 6, Kayserispor'la bir maçı fazla 6, Beşiktaş'la bir maçı fazla 7, Trabzonspor'la 7, Konyaspor'la bir maçı fazla 8. Bugünkü maçın yorumunu alalım. Bir de gazetenizde yazdınız mı hocam sabahta?
Söylüyorum. Bugün Fenerbahçe'nin sezon içerisindeki en kötü maçlarından birini oynadı.
Başlığınız var mı? Peki.
Özellikle ilk yarı baktığımız vakit Fenerbahçe diye bir takım yok. Pozisyonu yok ve verdiği bir veya bir net pozisyonu var, iki pozisyon var. Senkronizasyon yok. Kötü bir Fenerbahçe. <coughs> İkinci yarı 10 kişiden sonra Fenerbahçe iyi oynamadı. İyi direndi. Ve çabuk çıktı. Fenerbahçe'nin bugünkü oyununa genel olarak baktığım vakit sezonun en kötü 2-3 oyunundan biridir. <clears throat> Fakat şampiyonluk hikayesinde Mayıs ayında şunu anlatacaklar. Kötü oynadığın maçı da alabiliyorsan, 10 kişi kaldığın maçı da alabiliyorsan
Evet, o önemli.
Seni o şampiyon yapmıştır.
o seni şampiyon yapar. Fenerbahçe hak etti mi? Hak etti. Fenerbahçe şahsi görüşüm. Bu gece Fenerbahçe şampiyon oldu.
O.
Niye? Niye oldu? Başakşehir puan kaybetti. Trabzon puan kaybetti. Bak Başakşehir nasıl puan kaybetti? Galibiyetten puan kaybetti. Önce mağlup oldu. 3-2'den sonra, pardon 2-1'den sonra maçı kaybetti. Trabzon 2-0'dan sonra evinde puan kaybetti. Baktığım vakit
Bir de derbi oynandı değil mi? Bir de derbi oynandı.
efendim derbide Beşiktaş kaybetti.
Beşiktaş Galatasaray, Galatasaray Beşiktaş.
Dolayısıyla Fenerbahçe bu gece
Çok
Çok yaşa hocam.
Çok yaşa.
yaşa. Çok yaşa hocam.
hep beraber. Bu gece bana göre Fenerbahçe, ya şu anda iddia ediyorum. Fenerbahçe bu sene şampiyon olamaması için ya Galatasaray'ın anormal bir form yakalaması lazım, sadece Galatasaray'ın, ya da Fenerbahçe'ye spor dışında bir şey olması lazım.
Hı hı.
Allah korusun.
Allah korusun.
Salgın hastalık, Allah korusun. Bir kaza, Allah korusun gibi. Yoksa Fenerbahçe girenlere bakıyorsun, adam ülkesinin milli takımında oynuyor. Arda Güler, Türk futbolunun yıldızı diyorsun, esamesi okunmuyor. Bugün girer mi diye. Zajc'ı sokuyorsun, önemli oyuncu.
3 tane oyuncu bir anda hocam.
Onu, Osayi'yi sokuyorsun, Apo diyor ki oynaması lazım, aynı fikir.
Rossi.